Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, TeknoKeyif hoş geldiniz. Bu videoda G T A beşe tofaş modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. G T A Türk ekibi e, tofaş modunu yayınladı. Yeni çıktı bu mod arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar modu indiriyoruz. Açıklamada linkini vereceğim. Ondan sonra gerekli olan bir programımız var, Open dört diye. Bunu da açıklamada vereceğim. Bunu da indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar, e, şu şekilde yapacağız. İlk önce bu Open dördü açıyoruz kurduktan sonra arkadaşlar. Ee, ilk sizde, e, G T A'yı seçip, e, Windows'a tıkladığınızda G T A'nın kurulu olduğu yeri ister. Onu seçersiniz. Ondan sonra bu pencere açılır arkadaşlar. Şimdi modun kurulumuna geçiyorum. Ee, ilk önce arkadaşlar, e, x altmış dört e nokta R P F'ye giriyoruz. Buradan Levels'a giriyoruz. G T A beşe giriyoruz. Ee, Vehicles nokta R P F'ye giriyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya, e, Tofaş modunda indirdiğimiz şu klas dosyaları içine sürükleyip atıyoruz. Tabi arkadaşlar bunu yapmadan önce edit modu açmanız gerekiyor. Şu an atabiliriz. Evet, bu işlem bitti. Şimdi G T A beşe tekrar geri geliyoruz. Bu sefer arkadaşlar x altmış dört i nokta R P F'ye giriyoruz. Pardon, J'ye girdim. Şu şekilde Levels'a giriyoruz. G T A beşe giriyoruz. Ve işte Mods'a giriyoruz. Burada arkadaşlar Premier Mods nokta R P F'ye giriyoruz. Şurada. Buraya da arkadaşlar, e, indirdiğimiz mod klasöründe Tuning klasörü var. Buraya giriyoruz. Bu beş modu bunun içine sürükleyip atıyoruz. E, artık, e, son bir işlem kaldı arkadaşlar. Aracın orijinali, e, önden çekişli. Bunu arkadan çekişli yapmak isterseniz, e, zorunlu değil. Eğer isterseniz şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce Update'ye giriyorsunuz. Update, Update R P F'ye giriyorsunuz. Buradan Common'a giriyorsunuz. Data ve bu pencere açılacak arkadaşlar. Bu pencere açıldıktan sonra indirdiğimiz mod klasöründe Handling Meta diye bir klas-, dosya var arkadaşlar. Bunu sürükleyip içine atıyoruz. Bu işlem de bitti arkadaşlar. Ee, kurulum bu şekilde kapatabilirsiniz. Ee, bütün yaptığımız işlemleri program kaydetti. Bundan sonra arkadaşlar G T A'ya girelim isterseniz, mod olmuş mu diye bir bakalım.
Evet arkadaşlar, oyuna girdim şu an. Şimdi biz bu modu yükledik güzelce. Bu aracı nasıl kullanacağız, nerede bulacağız? Trainer modu indireceğiz arkadaşlar. Kurulumu e, kanalımda var. Nasıl kullanılır Trainer, nasıl kurulur videosunu bulabilirsiniz. Trainer'a girdikten sonra arkadaşlar ve işte diyoruz. Car Spawner diyoruz. Burada e, araç Tofaş e, Premier olarak geçiyor arkadaşlar. Premier'i buluyorsunuz. Buradan buldum. Seçiyorum arkadaşlar. Tofaş gördüğünüz gibi karşınızda arkadaşlar. Binelim, bir tur atalım. Dış tasarım bu şekilde arkadaşlar. İç tasarımına da gelirsek böyle. Güzel olmuş. Yani bu modu bekleyenler vardı. Tekrar teşekkürler. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.